Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda gördüğünüz gibi 1000 kupa Rico yapacağız. Onu söylemeden önce arkadaşlar size bir maç izleteceğim. O maç eğer hoşunuza giderse bilmiyorum. Göstermek istedim. Son bir maçımız kaldı. Onu da inşallah kazanırsak 1000 kupa Rico yapmış oluyoruz. Arkadaşlar göstermek istiyorum. Burada doğdum. Başladım oynamaya. Buradaki Bull var ya, bu en sonda 10 yük olmuştu. Neyse burada kutumuzu alıyoruz arkadaşlar. Neyse burada da Spike'la arkadaş oluyorum ki o beni alabilir, yani sıkıntıya sokabilir. O da benimle arkadaş olmadığınca ben de sinirleniyorum tabii ki. Onu oraya sıkıştırıp öldürmek istiyorum ve öldürüyorum tabii ki. Adam saldı oyunu, zaten biliyor alamayacağını. Çünkü Rico'nun mermileri çok iyi sekiyor duvardan falan. Neyse burada da Crow'u sıkıştırdım, aldım. Bir tane vurdum, burada öldü. Neyse Venera ile arkadaş olmak istedim. Dynamike beni çok sıkıştırıyor her oyun. Dedim beni alır falan, onun için arkadaş olayım. O da olmadı. Ben de burada 2-3 tane sıkıyorum ki ultim de olsun. Yani ultim de doldu gördüğünüz gibi. Ve burada biraz pusuyorum. Bir dakika falan. Yani o da olmaz belki de. Neyse burada Bull Kenji'ye rushlayacak gördüğünüz gibi. Ben bir şey söylemiyorum. İzleyin yani. Burada herkes pusuyor gördüğünüz gibi. Ve ben sonra ult burada öne gidiyorum gördüğünüz gibi. Neyse. Burada Bull'la Kenji arasında bir sıkıntı çıkıyor. Bull onu sıkıştırıyor. Benim size söylediğim Bull işte. 7 yükü var. Ben burada Venera'ya sıkıştırıyorum ve alıyorum gördüğünüz gibi. Bir tane de vurdum. Aha tamam. Elok. Gösterme nedenim Elok'u nasıl aldığımdı. Elok burada bana neydi onun adı? Şey yapmak istiyor. Fake atmak istiyor. O da atamıyor. Dodge'lamak istiyor ama yine de atamıyor. Ve üzerime rushlayıp ultiyi çakıyorum adama. Adam da tabii ki öldü. Ve burada da winimizi aldık. Eğer bu videoda hoşunuza giderse arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Maçımıza geçelim. Bundan önceki Shelly videoma da izlenme gelmiş ama like gelmemiş. Yine üzüldüm. Yine video atıyorum. Eğer bu videoda izlenmezse düşüneceğim atıp atmayacağımı. Shelly videom 140 kişi izlemiş.
Onlara da buradan söylüyorum. 4 kişi like atmış. 2-3 kişi de abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Onlar da tabii ki o 4 kişi de benim arkadaşım olduğu için yani like atan yok. O 4 kişi benim arkadaşım. Onlar like attı belki de. Birini zaten kendi hesabımdan kendim attım. Onun için o 3 kişiye de sağ olsun. Neyse, oyunumuza biraz konsantre olalım. Arkadaşlar, orada adam mı var? Tamam. Venom öldü. 7 kişi kaldık. Lan Türk'ü de vurdular. Mert'i de vurdu. Biraz pusmak zorundayım. Zaten kendiniz be. İlk 4'e girersem garanti 1000 oluyoruz. Scream falan da var. Kazanma serisi yani. Oradan da 4 ver, 5 verecek. Onun için rahat oluruz diye düşünüyorum. İlk 4'e girmemiz yeterli. Arkadaşlar, YouTube'da bir kişi var. Belki de görmüşsünüzdür. İsmi aklımdan çıktı. Onunla da videolarımız dedim video çekelim falan. O da söyledi, müsait olunca onunla da video çekeceğim. Eğer ismini, linkini falan söyleyeceğim bu videodan sonra. İlk 4'e girmemiz gerek. Biraz büyürsek eğer, yani hesabımızı diyorum. İmparatorla falan da videolarımız gelebilir. Ha, ilk 4'e girdik. Çok iyi. İlk 3'e de girdik. Burada ölmek istemiyorum. İçeri gireceğim. Ama adam geliyor. O beni vurup alacak. Bak geliyor. Hazır olun. Aksesuar basacağım. Ama zaten alamayacağım. Onu da aldım. Alacaktım yani. Aksesuarım aldı onu. Ve 1000 kupa. Tamı tamına 1007 kupa Rico. Tebrik ediyorum kendimi. 1007 kupa. Bu da benim 3. 1000 kupam oldu. Yok, 3. değil. Bak 5. oldu. Bunları da yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar, video çok kısa olduğu için bir elde ne gireyim? Bilmem. Bakayım. Hadi bir elde giriyorum lan sizin için. Hadi bir elde girelim. Belki iyi bir kupa çıkarırız. Ekrana zaten koyacağım. Arkadaşlar bak bu kadar emek veriyorum. Bak 2 saattir bak 600 yok 600 ne lan? 900'den falan kasıyorum. 900 falandı yani. 860 falandı. Onu da bir bakıp söyleyeceğim. 800 falan da arkadaşlar. Ya 1 saat falan kastım. Öyle yani kastım. Emek var yani. Lütfen abone olun ve like atın. Emek var diyorum la. Emek, emek. Neyse 8 kişi kaldık. Lan Rico ile Rico geliyor.
Onun buradan geçmesine tabii ki izin vermeyeceğim. Mortis alamayacak onu. Heh, tamam. Mortis alamadı tabii ki. Arkadaş olmaya çalışacağım. Sıkıntıya sokmasın bizi. Olmuyor mu la? Tamam. Oldu gibi. Biraz da dönelim. Adamsın, adamsın. Bak bana sıkarsan senin kafana sıkarım. Buradan yani anladığınız gibi. Neyse. <sighs> Görelim bu maçta ilk 4'e girebileceğiz mi? 6 kazanma serim var. Yani oradan 5 kupa verecek. Bakalım yani ne yapacağımıza. Eğer bu video yani estağfurullah bu oyunda ilk 4'e girersem iyi bir kupa alacağım. 10 kupa falan, 8 kupa falan. Ve 1010 kupayı da geçeceğiz İnşallah. Ne yapalım buradan? Oraya geçmek istiyorum ya. Sağ taraf var ya oraya. Gale beni sıkıştıramaz. İnşallah. Buradan sıkacağım ki çıkıp vurmasın bana. Tamam. Lan Edgar'ı alamadık. Neyse öldük. İlk 3'e girdik. 4 de değil 3'e girdik tamı tamına. Ve 1018 kupa. Gördüğünüz gibi Rico. Yorumlarda teşekkürlerinizi alırım. Hadi görüşürüz krallar.